Merhaba sevgili futbol severler, ben Murat Kosova. Bugün Old Trafford'dayız. Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı. Nkunku. Acaba orta yapacak mı? Tehlike yaratabilecek bir pas. Top ağlarda gol! Ayağının içiyle harika vurdu. Harika bir gol.
Bu tarz vuruşlar sert şutlardan daha etkili olabiliyor. Belki sert şutları izlemek daha keyifli geliyor olabilir ama bunların daha teknik olduğu aşikar.
Wilfred Zaha. Brehme. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Sert bir müdahale. Penaltı noktasını gösteriyor hakem.
Evet, bariz penaltı. Hatta sarı kart bile çıkabilirdi. Fakat hakem bu sefer kartına başvurmadı.
Penaltıyı gole çevirdi. Golün tekrarını izliyoruz. Güzel bir vuruşla ağları havalandırdı. Penaltıyı gole işte böyle çevirdi. Bir gol daha buldular. Skoru iki sıfıra getirdiler. Top taç atışıyla oyuna sokulacak. Taç atışını iyi kullanamadı. Topu rakibe kaptırdı. Nkunku. İyi bir müdahale. Atak durdu. Vinicius Junior. Deco. Nkunku. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Vinicius Junior.
Pasını verdi. Vurdu, gol oldu. Gol! Kafayı kaldırdı, topa vurdu ve alt taraftan köşeye harika bir vuruş. Takımına golü getirdi.
Bu tür gollerde kaleciyi suçlayamazsınız. Oyuncu topa öyle bir yön verdi ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Teknik bir vuruşla topu alt köşeye yollamayı becerdi. Temiz bir gol gerçekten. Hakkını vermek lazım.
Vinicius Junior. Şut! Kaleci topu yakalıyor. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Danilo. Vinicius Junior. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Zaha. Christopher Nkunku. Hamlesini yaptı ve topu kaptı. Firmino. Vinicius Junior. Süratle ilerliyor. Gol!
Birçok kişi fark ikiye çıkınca maçın bittiğini sandı ama her zaman dediğimiz gibi maç doksan dakika. Yıkılmadılar, mücadeleye devam ettiler.
Skoru eşitlemeyi başardılar. Bir geri dönüş izleyebilecek miyiz? Beraberlik golü geldi. Skor iki iki. Güzel paslar. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Vinicius. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Luis Deco. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Golü atabilecek mi? Korner kullanılacak.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Brehme. Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Kaleci tehlikeyi yumruklayarak uzaklaştırdı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Soyunma odasına gitmeden önce topu ağlara gönderdiler.
Bu son dakika golü çok kıymetli. İkinci yarıya büyük etkisi olacak çünkü
Nefes kesen. Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı. Zaha. Aralarında paslaştılar. Şimdi gol şansı. Kaleci çeldi, top direğe çarpıyor. Bernardeschi topu ağlara gönderiyor. Golün tekrarı ekranlarınızda.
tekrarda da görüyoruz. Top kendinde kalınca tereddütsüz vuruyor. Rakip savunma bu noktada çuvallamış.
Ard arda goller. Skor dört iki. Gol şansı. Kaleci için çok talihsiz bir an. Top ağlara gidiyor. Atağa çıkarken hiç beklenmedik bir anda topu kaptırdılar ve karşı atakla golü kendi ağlarında gördüler.
And the goal scorer for Wales in the fifty-third minute, number eleven, Cristiano Ronaldo.
Golün hakkını vermek lazım. Çok hızlı organize oldular ve bir anda golü attılar.
Niklas Moisander. Luis Deco. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Bir şut denemesi. Skoru dengelemek için bu köşe vuruşu fırsatını iyi değerlendirmeliler. Bir korner daha izleyeceğiz. Ronaldo. Korneri Danilo Pereira kullanacak.
Ve gol! Top ağlarla buluşuyor.
Ne maç oluyor ama. İki fark gerideyken şimdi beraberliği buldular. Acaba öne geçebilecekler mi çok merak ediyorum.
Goal for Wales in the sixty-third minute, number eleven, Cristiano Ronaldo.
Ve gol! Kendisinin ikinci golünü attı. İlki gibi güzel bir gol.
Golde takım içi uyumun önemini gördük. Duran toptan güzel bir organizasyon sonucunda gol geldi.
Christopher Nkunku. Luis Deco. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Vinicius. Ve top kalecide kaldı. Pozisyonu çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi. Vinicius Junior. Federico Bernardeschi. Brehme. Toornstra. Roberto Firmino. Andreas Brehme. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Koke. Toornstra. Roberto Firmino. Ronaldo. Gol gelebilir. Cristiano Ronaldo bir gol daha. Hat-trick. Hat-trick yapıyor. Tutabilene aşk olsun.
Bugün rakiplerinin korkulu rüyası oldu.
And the goal scorer for Wales in the seventy-ninth minute, number eleven, Cristiano
Ne yaparlarsa yapsınlar onu durduramıyorlar.
Goller ard arda geldi.
Ronaldo.
Tam bir gol sağanağı var. Skor beş dört. Durumu tersine çevirmek için çok da fazla vakitleri yok. Ama taraftarlar ümidini kesmiş değil.
Evet, maç...
Golü atabilecek mi? Kritik bir pozisyonu değerlendiremiyor. Maçın kırılma anı olabilirdi.
Katılıyorum Murat. Ben böyle pozisyonların düşünüldüğünden daha da önemli olduğuna inanıyorum. Bu şut gol olsa belki de bambaşka bir maç bizi bekliyordu.
Hakem pozisyonu avantaja bırakmıştı. Şimdi pozisyon bittikten sonra sarı kartını gösteriyor.
Bu tür hücumlarda hakemin pozisyonu avantaja bırakıp atağın kesilmemesini sağlaması gerekiyor zaten. Sarı kart da doğru ayrıca.
Substitution taking place. Going on the field is number twenty-five.
Top geliyor. İki topu elleriyle kontrol etti.
Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Topu çok iyi taşıdı ama son vuruşu iyi yapamadı.
Evet, iyi bir hücumdu ama gol olmayınca bir anlamı kalmıyor.
Çok az vakit kaldı. İki takım da şu ana kadar çok iyi bir iş çıkardı. Bakalım maçın sonunda kim sahadan gülerek ayrılacak? Gol topun ağlara gitmesini engelliyor.
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Breme. Daka. Çok net bir ofsayt pozisyonu. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı.
Evet, bayrağını hemen kaldırdı. Kolay bir karar.
İki taraftan da harika bir hücum.